Buyurun efendim, emriniz. Bir pilav. Baş üstüne.
İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Allah, Allah, illallah. Er meydanıdır bura. Pirimiz Hazreti Hamza. Yendim diye yerinme, yenildim diye gerinme. Haydi erler meydane. Allah, Allah, illallah.
Ay, ay, ne oldu?
Gel bakayım, soyun.
Niye evladım?
Soyun, bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın ya?
Soyun.
Ha? Ne oluyor ya?
Gel buraya.
Nereye gidiyoruz?
Gel buraya. Dur burada. İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane.
Ha. İyi.
Salavat getir.
Aleykümselam.
Haydi bismillah.
Ha.
Dur seni bir güzel de yağlayayım.
Ne yapıyorsun? Ne olacak oğlum, ne oluyor?
Yağlan. Oranı buranı, öteni berini.
Allah.
Bir de kendimi yağlayayım güzel şöyle.
İyi. Ne oluyor?
Heh, başla.
Ay, yapma, yapma.
Başla.
Yapma evladım. Ne oluyor ay?
Ne oluyor, su var mı bire?
Ama yapma ya, yanlış mı geldim ben?
Enayi, burası Kırkpınar.
Lokanta zannediyordum.
Hayır.
Ha. Bırak, bırakma, bırakma beni.
Çıkar şunu be.
Niye, neden o? Ha?
Ay, Allah kahretsin.
Ne oldu yavrum?
Allah cezanı versin be.
Ha. Ha, kaldır beni, kaldır evladım, kaldır. Ha.
Sen baş pehlivan mısın? Yeni bir pozisyon deneyeyim.
İyi dene ama ben pehlivan falan değilim.
He, şöyle. Ha, oh!
Ay, aman, ay, aman.
Ay yazık, adamı öldürecek.
Ha, oh, oğlum kaldır dedim sana. Aman, aman düşüyoruz, hep kayıyoruz yahu.
Ay, ay! Ay!
Kardeşim şunları al götür Allah aşkına.
Hadi kalk bakalım, kalk kalk!
Nereye ya?
Kalk canım hadi! Kalk kalk, hadi yürü, yürü!
Ay,
Kalkamıyorum ki!
Ay, yürü kardeşim!
ay,
Yürü, yürü hadi, yürü, yürü, yürü!
aman, aman ay, ay bir kaymadan kalkabilsem gene kayıyorum. Ay, ay,
Bir dakika güzelim.
Zavallı adam, yardım et şuna.
Kaldırayım amcacığım.
ay, sağ ol evlat, sağ ol. Ay aman, sen de kaldıramadın yavrum.
Ay! Kaldırırım amca.
Ha, kaldırıyorsun, gene düşüyoruz. Ay, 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 aman, aman.
Hastalık falan dinlemem. Al şu deliği, defol git. Bir daha olursa seni de atarım içeri, anladın mı? Hadi, gidin şimdi. Hadi be!
Hadi, hadi yürü.
Yürü!
Tabii, tabii, hadi. Yürü lan.
Defolun!
Kusura bakmayın.
Hadi!
Yapma. Yapma komiser Gerard. Ay, ne işiniz var burada kız? Aa, babam görecek.
Sıçarım babanın çarkına! Yat ulan aşağı!
Aa, ben zaten yatıyorum ya.
Yat! Bir yere bırakmam seni!
Aa, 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 yapma ya, babam görecek, babam görecek.
Gel ulan! Gel buraya! Gel yanım, bir yere kaçamazsın, sırada ben de varım!
Ay, ay, yapma, arkam açıldı. Ay, ya yapma ya, hadi eyvallah.
Gel ulan! Gel, yat aşağı!
Aa, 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 ya yapma ya, babam görecek ya. Ya yapma. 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 Ay, yapma. Yapma, hoşuma gidiyor. Ay. Ay. Ay yapma. Yapma.
Birazdan kaçak başlayacak. Seyretmeyecek.
Boş ver şimdi kaça. Ver bakayım alt dudağını. Ay.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan, kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Lay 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 lay.
Böcek yer. Aferin sana Ebru. Hak ettin 2500'ü. Aman sakın peşini bırakma oğlanın. Al şu parayı.
Bırakır mıyım? Enayi miyim babalık?
Göreyim seni. Hadi bakalım göreyim seni, göreyim seni de göreyim, gel.
Aha. Muammer!
Aman! Ateş böceği misin? Ateş misin kovalayan?
Muammer!
Böcek.
Ne yapıyorsun orada?
Kim o? Aa! Hu hu! <laughs>
Uhu!
Kadın, kadın, kadın baba!
He? He.
Baba kadın istiyorum, bana kadın bul!
Ben pezevenk miyim ulan?
Kadın, kadın arıyorum. Kadın, işte bir kadın!
Ah!
Ver bakayım alt dudağını!
Terbiyesize bak!
Ne ırz düşmanı, gel buraya, kaçma! Kaçma! Gel!
Salak! Şu sersemi bir türlü tavlayamadın ki! Ne yapayım anne? O Ebru orospu... O Ebru karısı fırsat vermiyor ki.
Oo, acele etmeyin, İçimde bir his var. Her şey hallolacak.
Ebru ablam görünce çok kızar. Hiç doğru değil bu yaptığımız Hüsnü.
Konuşarak vakit kaybetmeyelim yavrum. Uzat bakayım alt dudağını.
Sıcak.
Tabanlarım şişti.
Hadi bırak lafı, yürü şimdi.
Hüsnü yok, nerelerde bu oğlan?
Hı. Orospularla.
Şimdi ben babama söyleyeyim. Anladın mı? Sana bir yüzük taksın. Sana da şöyle güzel bir broşür yakana.
Ay!
<laughs>
Bu sefer de tam tersi oldu doktor bey. Televizyona baktığı bile yok. Hep kadın, hep kadın.
Memnun olmanız lazım. Demek tedavimiz muvaffak oldu.
Ne muvaffak doktor bey? Ben onun eski haline razıyım. Şu anda bile nerede olduğunu bilmiyorum.
Uzat bakayım alt dudağını yavrum, yavrum benim.